Biz kendi oyunlarımızda yine örnek veriyorum. E, harcamalarına sınır koyuyoruz. Örneğin işte haftalık, aylık oyuncu başına harcamayı limitledik örneğin. Yani parası olsa da e, müsaade etmiyoruz. E, gerçekten e, oyun geliştiricisi, yayıncısı sorumlulukla hareket etmeli. Aynı şekilde anne baba da, ha ne güzel işte çocuğum. Ya restoranlarda görüyorsun. Değil mi?
Evet.
Oturmuşlar, sohbet ediyorlar. Çocukların ellerinde <laughs> iPad'ler oynuyorlar.
Aynen.
Şimdi gerçekten bu bir şey gibi kullanılıyor. Ee, aynı zamanda evde de ben hep şey öneriyorum. Çocuklarınız gözünüzün önünde olsun. Oynasın, önemli değil ama gözünüzün önünde olsun. En azından ne yaptığını bilin. Değil mi?
Doğru.
Ee, çok inanılmaz bir dünya çünkü sanal dünya. Artı burada zaman yönetimi esas önemli olan. Ya oyun oynamak gerçekten e, hiç sorun değil yani. Çocuklar için önemli bir şey bu. El göz koordinasyonu, çocukların gelişimi mesela bu bilimsel kanıtlanmış bir şey.
Evet.
Burada önemli olan zamanı yönetmek.